Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasıl sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben de şükürler olsun iyiyim arkadaşlar. Yine bu güzelliklerden huzurunuza çıktım. Arkadaşlar benim kızlar maşallah sukulentler. Mutlu mutlu bana gülümsüyorlar. Ben de onları seviyorum arkadaşlar. Kızlarımı, bütün bitkilerimi seviyorum, seviyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel, harika harika büyüyorlar. Sukulentler, kırısülüler. İsimlerini bilmediğim bir sürü bitki arkadaşlar. Belki bana dersiniz sevgili dostlar, demeyin ismini bilmiyorsunuz, neden yetiştiriyorsunuz? Arkadaşlar isimlerini bilmiyorum ama değişik değişik bir sürü isimleri var arkadaşlar bunların. Şunlara mesela tepeşir çiçeği diyorlar. Tepeşir çiçeğine de benziyor arkadaşlar. Diyorum ya. Bunlar şuradan budamıştım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok bereketli bitkiler. Bir tane yanından iki tane kestiğim, budadığım yerlerden. Arkadaşlar bu bitkiler çok muhteşem bitkiler. Güzel bitkiler. Bu da şulardan çiçek olacak. Çok güzel oluyor bunlar böyle pembe pembe olduğu zaman arkadaşlar. Sukulentler. Eçeveriyeler. Benim çaydanlık maşallah. Onda da büyüyor arkadaşlar. Şu küçük kızım da çiçek açıyor şuradan. Çok güzel arkadaşlar maşallah. Bu da açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunların bitkiler hep açtığı zaman çiçekleri aynı oluyor. Birbirlerine sukulant olduğu için. Bu da tombik farklı. Uzun yapraklı ince. Çok naif, çok güzel. Arkadaşlar şu da şirep kulağı arkadaşlar. Adını unutuyorum çok bitki olduğu için. Bu şeydeydi, bu buraya geldi. Toparladı, büyüdü biraz daha. İçerideydi kışın. Şurada bir şey olmuş pamukçuk gibi. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar maşallah bunlar da açıyor. Çok güzel, harika, muhteşem. Şöyle arkadaşlar. Bu eçeveriye bunlar. Zaten arkadaşlar bitkiler hep birbirlerine benziyor. Sukulentlerin çoğu birbirlerine benziyor. Mesela arkadaşlar şunlar farklı. Şunlar farklı. Bunlar pudralı pudralı. Pempiş pempiş gibi oluyor biraz daha.
Şunlar farklı sukulent. Diyorum ya arkadaşlar. Hep bunlar birbirlerine benzediği için. Şunlar uyku çiçeği arkadaşlar. Süs yoncası, kelebek çiçeği, bir sürü isimleri var. Bu da buradan bir tane çiçek açmış. Arkadaşlar bu kış boyunca buradaydı bu. Şu kış boyunca salondaydı arkadaşlar bu. Döküle döküle azaldı. Demek istediğim şu arkadaşlar. Bu bitkiler de soğuğu üşümeyi seviyor. Gerçekten böyle oksijen alan yeri, aydınlık, ferah yeri seviyor. O odadaki çok güzeldi. Böyle saksı dolmuştu. Maalesef arkadaşlar şurada 4 tane yoncası kaldı. Arkadaşlar insan alışıyor artık. Alıştım ben bu bitkilere. Mesela bu soğuğu seviyor, üşümeyi. Maşallah. Güzel düşüyor arkadaşlar. İnşallah saksılara dolar taşar ama çok narin bitki. Küçük küçük bizonları var. Öyle bunları arkadaşlar mesela bunlardan çıkarıp ekme şansın yok. Bunlar çilli olmuyor şunlar. Diplerinde böyle küçük küçük bizonları var. Onlardan oluyor bitkiler. Krasulyalarım arkadaşlar maşallah, bakar mısınız günden güne. Koca kızı nasıl büyüyor maşallah. Bugün Kastamonu'da hava yağışlı arkadaşlar. Az önce fırtına vardı böyle çok feci. Şimdi durdu. Biraz esti. Bu anneden arkadaşlar. Bu Krasulyadan. Bu da çocukları. Çocukları, torunları bir sürü çoğaldı. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar deminden dikim yaptım. Maalesef benim torun sabahtan beri telefona bir sürü oyunla yüklemiş. Diktiğim şeyi artık silip yeniden videoyu çektim. Dikim yapmıştım arkadaşlar. Dikim yaparken çekmiştim. Diyorum ya torun torba olunca oyunlar yüklemiş. Doldu, çekemedim, sildim onu maalesef. Şöyle arkadaşlar. Burası da böyle. Tespihler. Sedumlar. Şunlar sedum arkadaşlar. Arkadaşlar hep bunlar birbirlerine benziyorlar. Yeşil yeşil. Görüyor musunuz? Şunlar sedum. Maşallah bir sürü arkadaşlar. Maşallah değil lütfen. Altlarında benim değerli topraklarım olduğu için arkadaşlar. Bunların şunlarından da çoğaltıyorum artık. Nasıl söylesem arkadaşlar size. Şöyle bakın. Şuradan bir tane koparayım. Şöyle boncuk. Bunlardan buraya koymuşum arkadaşlar. Şuraya.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar böyle, bu hanımlar çok güzel üzüm gibi. Bir tanecik işte mucize diyorum ya arkadaşlar. Bu bitkiler çok mucize bitkiler. Bereketli, uğurlu. Çok da bereketli bitkiler. Sürekli çoğalma oluyor. Bitkilerimi seviyorum arkadaşlar. Torunlarım gibi bitkilerini seviyorum. Ben onları sevdikçe onlar da beni mutlu ediyor arkadaşlar. İnanın. Arkadaşlar evde bitki olmak insana huzur veriyor. Terapi oluyor. Ben bilmiyorum, kendimi öyle mutlu hissediyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bitkileri eşim de çok seviyor. O da seviyor maşallah bitkileri. Şöyle arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şunu demek istiyorum. Mucize. Şuradan mesela bir tane diksem şöyle arkadaşlar. Küçücük. Bunlar böyle bir sürü oluyor. Onu demek istiyorum. Şunlar çok hızlı üreyen bitkiler. Yakutlar. Bir yerinden küçücük koptuğu zaman onu toprağa dikiyorum. Mesela arkadaşlar şunu da dikmişim, kopmuş. Yine rüzgar çıktı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım. Burası böyle. Arkadaşlarım az önce şunu diktim. Prenses çamı sukulenti bu da. Şöyle. Diyorum ya, telefon sabahtan beri torunumun elindeydi. Şöyle arkadaşlar şunu diktim. Bu sukulentler büyük, büyük saksı sevmiyor arkadaşlar. Böyle ince saksıda, uzun dar saksılarda daha da güzel oluyor. Şu yeni bebek. Bu farklı arkadaşlar. Şu farklı. İkisi de aynı şey. Bu aynı çam gibi. Bu yaşlandı. Bu mesela narin, nazik, kibar kibar büyüyor küçük olduğu için. Burada bu 15 güne kadar coşar. Arkadaşlarım bundan şu kızlarım da maşallah. Arkadaşlar bunları internetten görüyorum. Daha bunlar benim çiçek açmadı. Bilmiyorum nasıl çiçek açtığını. Bunlar da gördüğüm kadarıyla bu sukulentler de çiçek açıyor. İnşallah benim de çay görürüz arkadaşlar hep beraber. Şöyle 4 tane. Bir tane daha var. 5 tane. Yapraklarından da koydum. O da olur hayırlısıyla. Biraz bunlar yaprakları geç ürüyor arkadaşlar. Toprağa batırıp nasıl anlatayım?
Arkadaşlarım şuraya batırmışım sulara. Yapraklar büyüdü arkadaşlar. Kırılır, zarar verir diye korkuyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bismillah. Toprağa batırmışım bunu bakın. Çillenmiş buradan. Diyorum ya. Suları batırmışım. Topraksız üstlerinde olmuyor. Toprağa batırınca toprakta kökleniyor bu. Bir tane yapraktan 3 tane 4 tane oluyor arkadaşlar. Çoğalma oluyor. Bunlar mesela 3 kardeş bir aradaydı. Ayırdım. Arkadaşlar bunları da sizinle beraber dikmiştim. Videolarımda vardır. İsteyen dostlar oradan bakabilir. Maşallah bunlar da leğen. Hatta bu leğeni komşum çöpe atmış. Kapının önüne koymuş çöpe atmak için. Aldım ben. Hiç altlar falan delik değil arkadaşlar. Kapının saksıları, leğenleri bulduğum yere dikiyorum ben. Yani altı delik olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Suyunu az veriyorum. Maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl da büyüyorlar. Bunlar minik minikti. Şu saksımı sizinle beraber dikmiştim arkadaşlar. Bunları da almıştım. Şu mavi kaktüs. Bunlar hiç yoktu. Şunu altın fıçı diyorlar. Bunların tanesi de o zaman daha küçüktü. 15 milyon almıştım tanesini. Şunlar farklı sukulat. Onu da 15 almıştım. Şu da farklı sukulat. Arkadaşlar böyle alıyorum. Mesela aldığım zaman nasip olursa şunlardan bir sürü üretirim. Onu demek istiyorum. Şunlardan da ama arkadaşlar işte üretirim, üretiyorum. Koyacak yer sorun oluyor. Bu yakutlar da böyle başa saç gibi uzayıp gidiyor arkadaşlar. Bunların da şuradan mesela şöyle arkadaşlar. Bunlardan da üretim oluyor. Yaprağını mesela bismillah şöyle batırıyorum arkadaşlar. Gerek yoktu arkadaşlar. Ben size göstermek için şey yapıyorum. Yani oluyor. Bunları böyle toprağa koyduğum zaman bu sukulatlar şöyle bu da tutuyor. Bundan da oluyor yakut kolyesi. Diyorum ya arkadaşlar, ben bunları böyle çoğaltıyorum. Şu da tombik tombik. Farklı sukulat. Şöyle içleri sulu arkadaşlar. Bunu da kışın dikmiştim sizle beraber. Bak şuradan bakın, şuradan bebeği var.
İki tane şey açmış. Diyorum ya arkadaşlar. Ben bu bitkilerimi böyle üretiyorum. Şu da farklı sukulent. Kışın şeyini atıyor arkadaşlar, çiçeğini. Böyle açtığı zaman böyle çok güzel oluyor. Pembe pembe. Şimdi açmış, burada şey yok. Kışın kuruyor. Dibinden kalan çilleriyle bunlar da böyle çok güzel çiçek açıyor. Böyle sarı sarı çok güzel oluyor. O da orada büyüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kurumuş şeylerinizi atmayın. Baharda bu bitkiler mesela bu öyleydi. Baharda uyanıyor bunlar. Arkadaşlar şurası kompost toprağım. Koca saksıda. Bazı arkadaşlarım bana soruyor arkadaşlar. Onları yeni başlayan arkadaşlarım. Altlarında birazcık toprak var. Bahçe toprağı. Üstlerinin toprağın ortasına patates kabukları koyuyorum. Muz kabuğu, yumurta kabuğu. Ortalarında o bitkileri koyuyorum. Toprakları koyuyorum arkadaşlar. Normal üstlerine bahçe toprağı. Ondan sonra bitkileri dikiyorum. Bakın arkadaşlar buraya da dikmişim. Şu tane patates. Korkmayın yani, bazı arkadaşlar bana soruyor. Patates kabukları çıkıyor, ne yapmak? Bir şey olmaz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak şuraya da dikmiştim. Şunlarından. Çok değerli bitkiler arkadaşlar. Tabii ki emeği çok zor. Emeği zor. Ben alıştığım için bana zor olmuyor arkadaşlar. Demek ki sukulentten şu. Şurada bir tane bebeğim oldu. Büyük sukulentlerden. Kaktüsler. Kaktüsleri çok sevmiyorum arkadaşlar. İnsan elini kolunu çok batıyor. Şu da şey kırıldıydı. Şefleri arkadaşlar. Şöyle bu şefleriydi şöyle. Suda durur, çillenir. Onu da dikerim. Buraya rüzgar alsın, havası diye koydum arkadaşlar. Şu para ağaçları, sukulentleri. Güneşte bunun kıpkırmızı oluyor. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar şuraya yemek yapayım arkadaşlar. Dün oğlum patates yemeği istedi. Köfteli. Ben bu kabukları atmıyorum. Bana soran arkadaşlar için diyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım var. Allah razı olsun. Kanalıma soruyorlar. Kompost nasıl olur? İşte arkadaşlar. Bunlar patates kabuğu. Görüyor musunuz? Muz kabukları. Yumurta kabuğu. Bunları biriktiriyorum ben. Şimdi bu yumurta kabuğu burada yok.
Bitki dikerken saksıların altına koyuyorum arkadaşlar. Benim bütün bitkilerimde var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın şurada da. Ankara'da bir arkadaşımız var. Diyor. Hep diyor patates çıktı diyor. Çıksın, bir sorun olmaz. Böyle kopartırsınız. Arkadaşlar ben bu bitkilerime bunlarla büyütüyorum. Gerçekten. Hiç başka bir şey vermiyorum. Bahçe toprağı bunlarla sizlere güzel değerli bitkiler veriyorum arkadaşlar. Öyle uyduruk uyduruk bitkiler vermiyorum. Yanlış bitkiler vermiyorum. Gerçekten vermiyorum. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bir dolu bitki. Hiç ilaç falan da vermiyorum. Maşallah neden? Kendi topraklarım doğal toprak olduğu için kompostlarına bitkilerimde maşallah bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sinekmiş, böcekmiş, solucanmış. Arkadaşlar ben bu işe yeni başladığım zaman görmüştüm. Mesela şunu da anlatayım. Oğlum bana çok güzel bir şey almıştı. O zaman bu kadar bilgim de yoktu. Kalonşo çiçeği. Çok güzel böyle kırmızı kırmızı. O da işte şey toprağından dikilmiş malum işte o hazır topraklarından. Bu hiç gelişmedi. Baktım. Solucan falan var. Bir kanalda duydum ki büyük, onun işte büyüdü. Şey koyun. Sirkeli suyu da durdurun. Mikrobu gitmesi için. Ben bu canım güzelim kalonşumu, çok güzeldi o kalonşum. Böyle aldım, sirkeli suyu bastırdım kökünü. Sözde şey oluyormuş arkadaşlar. Bunda yani şey arkadaşlar gerçekten yani başımdan geçen anıları anlatıyorum. Diktim canlı güzel kalonşo çiçeğimi. Ay bir baktım arkadaşlar öldü. Boynu ölüyor. Bakıyorum ölüyor. Güzel dostlar. Her duyduğunuz şeylere inanmayın. Bu paylaşımlar, bu doğal bir şeyler diyorum ya. Çünkü arkadaşlar sirke asitli. Asitli şeyin işte diyorum ya ben de böyle yani inandım. Aslında inanmamam lazımdı. Böyle başımdan geçen olayları anlatıyorum. Kendim yaptığım için, deneyimlediğim için anlatıyorum arkadaşlar. Güzel arkadaşlarım. Şimdiye kadar kimsenin bir çiçeklerine yani yanlış bilgi vermedim. Reyting amaçlı hiçbir şey yapmıyorum. Hep kendim yaptığım uygulamaları yapıyorum, size anlatıyorum. Gerçekten. Lütfen inanın bana. Arkadaşlarım ben reyting alacağım diye saçma sapan şeyler yapmıyorum. Gerçekten yapmıyorum. Hep kendim zamanında onları ben o zaman kanalım yoktu arkadaşlar. Tabi o zaman bu kadar çiçek bilgim de yoktu. Mesela normal şu bitkiler olurdu. Sukulentler falan o zaman kim biliyor? Yani neden şimdi yalan söyleyeyim ki? Bu sukulentleri şurada birkaç seneden beri öğrendik hep. Hep arkadaşlar yani.
Mesela şu sukulentlerden önceleri kim biliyor ki böyle sukulentleri? Mesela bu sukulentler arkadaşlar doğuda yetişiyor. Doğal ortamlarında. Doğal ortamlarında yetişiyor. Bu sukulentler şeyde gördüm arkadaşlar. TRT'de doğal televizyonda bu bitkiler doğal ortamda çöllerde yetişiyor. Çok güzel oluyor doğal. Diyorum ya. Bu bitkileri yani öyle diyorum ya, öyle saçma sapan şeyler yetişmiyor. Allah onları doğada güzel güzel yetiştirmiş. Tabii ki alınmış, şimdi paraya döndürmüşler. Ona bir şey dediğim yok arkadaşlar. Demek istiyorum şu bitkiler doğada böyle öteberi nereden bulacak? Arkadaşlar en güzel şey doğa, doğa toprakları. Allah bize doğayı mucize doğa. Böyle, böyle sevgili arkadaşlar. Elimden geldiği kadar düzgün bilgiler veriyorum. Yanlış bilgiler vermiyorum. Kimsenin çiçeğini, böceğini bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şunu da biliyorum. Hep bunda işte paslı çivi, paslı çivi Allah'sınız arkadaşlar. Paslı çividen çiçeklere şey olur mu? Lütfen. Duyan arkadaşlarım vardır, mutlaka vardır. Şimdiki arkadaşlarımız da pek öyle yok şimdiki nesillerde. Bunu önceki nesiller. Paslı böyle bir tanesi yaptığı zaman o kanallı bir, almış eline paslı çiviyi. Neymiş efendim? Bitkileri coşturuyormuş. Neymiş efendim? Bitkiler çok güzel oluyormuş. Lütfen arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Hiç öyle bir şey yok. Paslı çiviyle suyun içine atıp paslandırıp onu bitkilere şey yapıyorlar. Ondan sonra bir daha bir şey yapmıştı o dönem arkadaşlar. Bir şey yaptı mı hep arka arka yapıyorlar arkadaşlar. Sıhır külü. Sıhır külünü toplamışlar efendim bunlar. Sinek oluyormuş bitkiler. Bayağı onu verince sinek olmuyormuş. Yok öyle şey arkadaşlar, inanmayın. Sigarayı zaten hiç nefret ettiğim şey yani kullanmadım da Allah korusun. Hiç sevmem yani. Sigara içenlere saygı duyuyorum. Eşim, çocuğu, oğlum içiyor mesela. Onlara bir şey kızıyorum ama beni dinlemiyorlar. Sağlıkları için kızıyorum tabii ki. Zaten sigara arkadaşlar sağlığa zararlı bir şey. Sineği neresini öldürecek ki? Diyorum ya arkadaşlarım, bu bilgiler size çok değerli bilgiler. Gerçekten düzgün bilgiler veriyorum arkadaşlar. Yine bugün çok konuştum. Çenem düştü. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlarım izlenmem oluyor şükürler olsun ama abonesiz izlenmem da var. Beğeni yapmayan arkadaşlar da var. Onu bilmiyorum yani. Benim güzel arkadaşlarım. Madem beni izliyorsunuz sağ olun. Allah razı olsun. Sizleri seviyorum. Beğeni yapın, abone olun.
İnşallah bir yerlere gelirim arkadaşlar. Emeğim boşa çıkmaz. Güzel dostlar. Bu bitkiler yetiştirmek kolay bir şey değil. Onca emek. Gerçekten burada size tabii ki güzel güzel gösteriyorum. Bizi çiçek yetiştiren arkadaşlar bilir. Bu işler çok zahmetli arkadaşlar. Gerçekten çok zahmetli. Toprakları dökülüyor, etraf batıyor. Diyorum ya. O yüzden bazen hiç bitki dikesim gelmiyor ama yine dikiyorum ben. Mutlaka her gün dikiyorum arkadaşlar. Mutlaka elimi toprağa değdiriyorum. Çünkü bana terapi oluyor. Rahatlatıyor beni. Stresimi alıyor. Böyle güzel arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. YouTube ailem. Yeni gelen arkadaşlarım hoş gelmiş, sefalar gelmiş. Kanalım artık Allah'ıma şükürler olsun büyüyor yurt dışlarında falan. İzlenmelerim de oluyor sayenizde arkadaşlarım. Güzel dostlarım. Bana gelen dostlarımı dolu dolu izliyorum. Bir şüpheniz olmasın. Gerçekten arkadaşlar. Artık bana alışmışsınızdır. Kimseye yanlış mı olmaz sevgili dostlar. Kimseye bir yanlış mı olmaz. Arkadaşlar bu kul hakkı. İnsan öldüğü zaman kul hakkıyla gidiyor. Mesela ben tam izleyeyim deyip de izlemeyen, yani mesela şunu demek istiyorum. Mesela tam izliyorum. Tam izleyip deyip de azıcık bırakmıyorum lütfen arkadaşlar. En korktuğum şey kul hakkı. Zaten güzel dostlarım bu videolar, bu YouTube'lar hep birbirimizin hakkıyla, desteğiyle bir yerlere geliyoruz. Yoksa ki tek başına bu işler olacak bir iş değil. Hepimiz birbirimize destek oluyoruz. Bu YouTube işi öyle arkadaşlar. İyi ki de bu YouTube'u oğlum açmış ben torunum. Gerçekten arkadaşlar. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Sizleri seviyorum. İnşallah arkadaşlar saatlerim dolsa, saatlerim dolması da çok uzun süre var. İnşallah o da sayenizde dolar. Mutlu olurum. Emeğim boşa gitmez arkadaşlar. Güzel dostlarım, bugünlük de böyle olsun. Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.